Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sivas'ımızın vazgeçilmez lezzetlerinden hingeli tarif edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Malzemelerimiz 5 adet orta boy patates, bir tane küçük kıyılmış soğan, tuz, tereyağı, karabiber, pul biber, un, 2 bardak da su. 3 bardak unumuzun içine önce 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra unumuzun içine suyumuzu yavaş yavaş koyup parmağımızın ucuyla karıştırıyoruz. İkinci bardak unumuzu da suyumuzu da koyduktan sonra bunu yavaş yavaş yedirmeye başlıyoruz. Evet. Bunu güzelce yoğurmamız gerekiyor ki, ne demişler? Un elekten, hamur bilekten. Hamurunu güzel güzel yoğurmamız gerekiyor. Elimizden ayrılacak. Tamam, hamurumuz oldu. Sonra hamurumuzu çıkarıyoruz. Parçalara ayıracağız. Bunun için bıçağımı alıyorum. Şöyle. Hamurlarımızı kestikten sonra biz Sivaslıların dediği gibi yumaklarımızı alıyoruz. Yumaklarımızı da 5 dakika dinlendireceğiz ki yumuşasın, rahat açılsın, güzel güzel kapansın. Tamam. Hamurumuz burada dinlenirken biz patatesimizi, iç malzememizi hazırlayalım. Patateslerimizi çatal yardımıyla güzelce eziyoruz. Bazıları rendeden geçiriyor ama rendeninki hiç güzel olmuyor. Tavsiye etmem. Ama yine de tabii siz bilirsiniz. Üstüne soğanı, tuzu, karabiberi, pul biberi koyup şöyle bir karıştırıyoruz.
Bunu güzelce yedireceğiz buna. Hamurumuz 5 dakika kadar dinlendikten sonra böyle oklava yardımıyla açacağız. Evet, hamurumuzu açtık. Ne ince ne kalın. Şimdi keseceğiz arkadaşlar. Böyle. Oklavayı şöyle bir döndürmeniz boyutları ayarlayacaktır. Böyle kare kare olacak. Patatesimizi şöyle topalak yapıp küçük küçük hamurumuzun tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Böyle iki ucu bir araya gelecek şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, kaynayan suyumuzun içine şöyle 2 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ettikten sonra hamurlarımızı içine yavaş yavaş atıyoruz. Şöyle bir karıştıralım ki bunlar birbirine yapışmasın. Evet. Bir iki taşım kaynaması gerekiyor.
Haşladığımız hingellerimizi böyle süzüyoruz. Şimdi tereyağımız da böyle Sivas tereyağı. Oh! Misler gibi tam ağzınıza layık. Efendim. Evet arkadaşlar, hingelimiz hazır. Buyurun, afiyet olsun. Eğer videomu izlediyseniz lütfen beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olunuz.